Videomuza kaldığımız yerden devam. Şimdi şunu çekelim.
Ben bir, biraz daha ekmek istiyorum. Ekmekten çok hiç sıkılmadım çünkü.
İşte bunun da kötü yanı bu. Neyse, bir şey olmaz.
Hmm.
Artık yapacak bir şey yok. Alışacaksınız.
Arkadaşlar bu arada benim burada çileğim var. Göstereyim mi?
Gerek yok bence. Çileğim var dedin, tamam. Evet, üstünü de iyice kapattığımızı düşünüyorum. İlk suyunu vermeme hiç gerek yok. Çünkü şu an üstüne eklediğim toprak yeterince sulu. Yarın veririm artık. Hadi bakalım ne olacak.
Yarın da yarının suyu olacak değil mi? Yarın vereceğim su da yarının suyu olacak.
Yani söyleme artık olan. Şimdi bunun altı sulu. O yüzden bir tane daha poşet kullanmam gerekiyor. Serra, şu skuterın oradaki poşeti verir misin? Çabuk olur musun?
Nerede?
Po- poşet var orada, görmüş musun?
Şu mu?
Evet, ikinci poşetimizle şey yaptık. Bunun altından su damlıyor. O yüzden bunu bu şekilde poşet aktarıyoruz. Bunu ektik. Bunu kenara gönderiyoruz. Şimdi sukulent ekeceğiz. Şöyle uzun bir parça. Bir de nerede? Serra, diğer sukulent parçasını verir misin? Şu şekilde.
Minik olan mı?
Evet canım.
O nerede ki?
Senin saksında olması gerekiyor. Şeyde o aloe vera benzer şey var ya, onda olması gerekiyor.
Hı hı.
Evet.
Bunda zaten.
O zaman getirirsen güzel olur.
Ama ba- bağlı içine.
Biliyorum Serracığım, ben onu ayıracağım şimdi. Burada küçük bir parça sukulent var. Nerede? Şurada küçük bir parça. Şimdi onu kazarak ayıracağız. Şey nerede ya? Heh, buradaymış.
Kazacak.
Şunu şöyle bir temizlemek istiyorum ama temizleneceğini pek düşünmüyorum derken. Burası çamurlu su oldu ama poşet olduğu için altında bir şey olmaz. Şimdi şunu şu şekilde etrafını kazarak zarar da vermeden çıkartmak istiyorum. Şöyle tutamıyorum cihazı. Evet.
Bir kere de kamerada sen olmazdın Allah'ım.
Evet. Kazıyoruz etrafını. Görüyorsanız ne mutlu size.
Bilmiyorum görünüyor mu? Sonuç olarak kazıyoruz yani. Kürdan vardı şurada kırık. Onu deneme, deneyeyim. Deneyeyim. Aa, kürdanla daha kolay oluyormuş. Da kürdan kırık olduğu için denemek istemedim ben. Bakalım çıkacak mı? Çıktı. Evet, görüyorsunuz bu da çıktı. Şimdicik Serra sen çiçeğini geri alabilirsin. Şöyle. Buyur edeyim. Küçük bir saksı ekeceğiz önce.
Bir dakika.
Bunun içinde zaten toprak ağzına kadar dolu.
Onu alırım birazdan.
Şimdi delelim, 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 delelim. Yan yana eksek daha güzel olur sanki, değil mi? Birlikteymiş gibi.
Alayım. Aldın mı?
Verdim sana.
Yani aldın mı diyorum.
Evet.
Heh.
Ee, bu çamurlu suya bulanmış. Birazcık iğrenç görünüyor. Niye bu kadar kenara ektim ben Allah aşkına? Biraz ortaya ekelim. Evet, cızırtıları duyabiliyorsunuzdur. Mutfağın balkonundayız çünkü. Evet. Ekim yapıyoruz. Keşke eldiveni olsaydı plastik ama yok maalesef.
Hepsini kullandım.
Aynen öyle. Acil durumlar için.
Aslında sen bana bir tane vermiştin. Ben onu hala saklıyorum.
Ben sana sordum nerede diye cevap vermedin. O yüzden ben de
Duymamıştım.
kesin duymamışsındır.
He?
Evet tamam diyorum.
Kesin duymamışsındır dedim. Duydum.
Sen de bir şey duyuyorsun bir şey duymuyorsun ya.
Ben geçiyorum şimdi karşıya.
Yine kenara oldu Serra. Of. Eldiven alacaksan hadi hızlı ol. Eldiven alacaksan ihtiyacım yok. Da kürdana, kürdana ihtiyacım var.
Ben hazırım. Gel.
Kürdana. Küçücük kürdanla iş yapıyorum ya. Tabii ki zor oluyor ama. Bunu vermek için ekiyoruz bu arada. Kopmuştu parçaları. Arkadaş ben niye ortaya ekmeyi beceremiyorum? Hayır, ortaya ekiyorum ama kenarlara geliyor. Anlamadığım şey yok. Tamam, şimdi mecbur elimle bastıracağım.
Evet, elimizle bir güzel bastırıyoruz. Ama sanırım buna daha fazla daha fazla toprak gerekiyor.
Ben geldim. Ta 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 ta. Nasıl oldu? Eldivenim.
Şöyle göstereyim. Harika bir eldivene sahipsin.
Dur.
Bir dakika, bir dakika. Evet, Serra geçti. Neyse. Şimdi toprak alıyoruz. Toprak, toprak, toprak. Taş değil, toprak.
<laughs> Ben kendimkini ektim valla. Sularını da sızdırmaya çalışıyorum.
Evet, şu an zaten eğlendiğimi düşünüyorum ben. Neyse. Toprak da ekledik. Şimdi bastırıyoruz. Ama biraz daha eklemek istiyorum. Zaten fazla toprak zarar vermez. Şimdi bunları bunlar düşmüyor görmüş olduğunuz gibi. Bir sürü toprak var. O yüzden kürdanla düşürüyoruz. <laughs>
Ben geçebilir miyim?
Evet. Hay geçme bir ya.
Şunu boşaltacağım da.
Bir geçme kardeşim. Senin geçmediğin bir saat, bir dakika, bir zaman yok. Bu arada beşinci video sanırsam.
Oh.
Şöyle. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Sukulentlerimizi ekmiş bulunmaktayız. Biri yavru, biri büyük görmüş olduğunuz gibi. Ama benim <laughs> eşim hiçbir şekilde rahat etmiyor nedense. Ben öyle bir şeye sahibim. Artık verdiğimiz kişi anneannem oluyor. Ee, büyük saksıya alır mı, ne yapar bilmiyorum. Ki alacaktır büyük ihtimalle. Evet. Sera bir daha geçmeyeceksin, tamam mı?
Şunu alabilir miyim?
Kürdan.
Beyaz.
E, o bana lazımdı. Çok istiyorsan alabilirsin. Vallahi bu poşeti koymasaydık herhalde burası yani
Çöp olmuştu diyelim.
berbat bir şey olmuştu. Uyumlu giyindiğimi söylemedim değil mi? Evet, söylemedim. Bir önceki videoda söyledim ama bunda söylemedim. Tada! Bu kadar yeter. Zaten ağzına kadar doldu toprak. Kaktüsümüzü ve e, sukulentimizi ekmiş bulunmaktayız. Keşke bu kadar çok söylemeseydim ya, yanlış çıkarsa neyse bir önemli değil.
Al lazımmış ya.
Su versek mi?
Evet, suyunu da verdik.
Al. Lazım ya. Al.
Yok, lazımdı da şimdi değil. Pardon, içine
<laughs>
çamurlu su koyunca şöyle.
Çamurlu su koymadım. Kendi çiçeğimin suyunu verdim. Ver biraz daha koyayım.
Yok, benim ihtiyacım yok. Evet.
Dur biraz daha çamurlu su koyayım.
Tadam. Çok güzel oldu. Ellerime, kollarıma, bacaklarıma, her şeyime sağlık. Ellerim çok pislendi. Şu elime bakar mısınız?
Benim poşetim de yani çöp oldu artık.
Evet. Buna buna ekecektim ama bu güzel olduğu için buna ekmedim. Evet, çok sık. Aynısından bir tane daha var. Neyse. Şimdi buraları topluyoruz. Ee, şunun altlı çıkıyordu.
Ben bunu direkt çöpe atıyorum.
Hadi. Aa, Serra. Hayır, atma tabii ki. Altlı çıkıyordu. Dedim ki hayır, <laughs> bir daha hadi hadi geçme. Bunun altlarını şimdilik buna kullanacağız.
Eh.
Harika olmadı mı? Durmuyor ki zaten ayakta. Şimdi bunu yıkamamız gerektiği zaten açık ve net ortada. Aslında bu sadece en başta ah, sadece karıştırmak için de en başta veya şey için de kaktüs.
Ver. Başka yıkanacak şey varsa ver.
Yok. Şu an sadece yani o zaman sadece kaktüs toplamak içindi, almak içindi. Fakat şimdi öyle olmadı. Bu damlatıyor, damlatıyor görmüş olduğunuz gibi. Size burayı birazdan göstereceğim. Ama öncelikle şunu şuraya alalım hemen. Bu akıtmıyor zaten. Bu kaktüs.
O kaktüs mü?
Evet.
Şu ne?
Geçer misin hızlıca?
Şu ne?
O boş toprak. Geçer misin hızlıca?
Tamam o zaman bekle.
Ya geçersin ya da bir daha o tarafa gidemezsin video bitene kadar. Tamam, anlaşıldı. Sen kararını ver. Bir daha. Evet, şimdi e, videonun sonuna geldik.
Ben kaktüs toprağı gerekiyor.
Kaktüs niye toprağı? Niye kaktüs toprağı?
Çünkü kaktüs toprağı kuru etrafı, o yüzden.
Şöyle gösterebilirim. Burasının battığını. Yani. Şimdi dikkatli bir şekilde şunun içinde su var.
Normal bildiğin toprak alıyorum.
Serra, burada boş toprak varken niye gidip kaktüs toprağını alıyorsun anlamıyorum hala.
O boş toprak çünkü kuru değil, ıslak. Kaşığı yamultacağım ama bir şey olmaz.
Çöpümüze atalım.
Kaşık neredeyse yamuldu, şuna bakar mısın?
Şimdi burayı süpürmemiz gerekecek. Bunu süpürmemiz gerekecek buraya. Bu boş toprak belki lazım olur. Koy o tarafa. Sanırım hayır.
Altı var mı?
Bu da yine birazcık çamurlandı.
Tamam. Yo, onun altı vardı ki. Bak burada onun altı.
Tamam, varmış. Ben bilmiyordum. Evet. Kaktüs de koy oraya.
Bu kaktüs mü? Kaktüsleri hiç sevmem ama çok seviyorum.
Succulent.
Aslında onun altı yok.
Bu onun anası. Anası bakın.
Biliyor musun? Onun altı bunun altı.
Ne güzel. Hadi gel al şunu. Çatlamış.
Neyi?
Bunu.
Bu ne? Bu ne?
Anneanne camın sukulenti. Bunu. Aslında bu büyük olsaymış şu saksı çok iyi olurmuş. Neyse biz videoyu bitirelim. Şöyle. Videoyu bitirmek için diyelim. Yalnız biz burada on bir kaç dakikaydı bir önceki video hatırlamıyorum. Bir önceki öncesi.
Sekiz.
Neyse biz burada bayağı bir video çektik. Yani yirmi iki dakika mı yirmi bir şey dakika toplam oldu. Çok kötü bir açık buldum yalnız kendime. Böyle daha iyi. Ee, annem o sırada <laughs> yemeği bile yaptı yani o kadar. Neyse. Bu tarz videoların, böyle bahçe videoların devam gelsin istiyorsanız kanal sen oradan yetişmeye kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olun. Ben hiç gözükmedim videoda bu arada.
Gözüktün sonlarına doğru kaktüslere dikkat et. Dur kaktüsü kenara çekelim. Oy!
<laughs>
Yavaş.
Ama ilk defa yüzüm gözüküyor.
Hayır gösterdim ama şu şekilde gösterdim. Şu şekilde.
Kendim bile göremedim yani.
Ee, evet ıslanmış, onu gösteriyor. Bunların hepsini tek başıma yaptım. Annem yemek yapıyordu. Ona göre bilginiz olsun.
Biz şu an söylediğimiz gibi balkon mutfağında. Bak.
Mutfağın balkonundayız. Balkonun mutfağında değiliz.
<laughs> Gelinim mutfakta gibi oldu. Bak yeşil. Bacağını kaldırsana. <laughs>
Bacağımdan kalkarsan kalkarım.
Bacağını.
Neyse. Hoşçakalın. Bay bay. Çok uzattık.
Ay.
Bay bay. Oy aman.
<laughs> Dur ben kapatacağım.